Da çevirdiğimiz için ayaklarımız sabit olamadı bir türlü İslam'da. Sırat-ı müstakimde olamıyor maalesef. Bir şekilde bir kaygan zeminde adeta kayıp gidiyor ayaklarımız. Böyle olunca ne oluyor? Evlatlarımız da orada sabitlenemiyor. Neslimiz de orada sabitlenemiyor. Onların da ayakları bizim bir kayıyorsa onların beş kayıyor. Babadan anadan görmediğini demek ki olmaya da biliyormuş deyip evlat İslam'dan kayıp gidiyor. Kur'an'dan uzaklaşıp gidiyor. Ya da anadan babadan bir hata, bir sıkıntı, bir kusur gördüğü zaman onu alıp kullanıyor. Bu yaptıysa ben de yaparım diyor. Babam yapıyorsa ben de yaparım diyor. O yüzden kıymetli müminler, değerli Müslümanlar, alanımız İslam. Buna şüphemiz yok değil mi? Hepimiz Müslümanız. Müslümanın alanı ne olabilir gençler? İslam alanı olabilir. Fakat bizim aslında sıkıntımız şu. Müslümanız, İslam alanındayız, orada kalamıyoruz. Orada tutunamıyoruz. Mutlaka bir rüzgar, bir sel, bir bir şey alıp bizi oradan hop götürüyor. Sonra geri dönmek için çabalıyoruz. Patinaj üstüne tabiri caizse patinajlar yaşıyoruz. Lakin bulunduğumuz konuma bir daha gelemiyoruz. Bulunduğumuz konum elden çıktıktan sonra, yani Müslüman İslam alanından ayağa kaydıktan sonra tekrar oraya gelmesi de hayli zaman alıyor en iyi ihtimalle. Konuşacak olursak hayli zaman alıyor. Öyle böyle değil. Ömürler geliyor geçiyor. Zamanlar, yıllar, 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 yıllar gelip geçiyor. Müslüman bulunması gereken konuma, olması gereken konuma, sabitlenmesi gereken konuma gelemiyor bir türlü. Gelemiyor. Bize Allah bir hüviyet, bir kimlik kazandırmış elhamdülillah. Milyarlarca insanın içerisinde bizi Müslüman halk etmiş Allah. Kimliğimiz geçerli bir kimlik. Ne tahrif edilmiş Hristiyan dininde yaratmış Allah bizi. Ne tahrif edilmiş Yahudi dininde yaratmış. Ne Museviyiz, ne İseviyiz, ne şuyuz, ne buyuz. Ya da ne de Allah muhafaza ateist şu bu, bunlardan hepsinden Allah bizi tutmuş, Müslüman bir ana babadan Müslüman olarak halk etmiş. Ne büyük bir nimet. Bize burada kalan, bize burada düşen orada durmak. Orada durmak. Müslüman, evet.
Alanı İslam, evet, durmasını bilecek. Nasıl ki elimizdeki bir hazinenin, elimizdeki bir değerin kıymetin, onun farkında olup onu nasıl muhafaza etmek için uğraşıyorsak, Müslüman diyecek ki benim en büyük değerim İslam'ım. Benim en büyük değerim kimliğim olan İslam, Müslüman kimliğim, bunu muhafaza etmem lazım diyecek. Mücadelesini de Allah öyle buyuruyor Kur'an'da, buradan, buradan yapacak. Benim alanım İslam, kendim de Müslüman. Alanımı korumam lazım diyecek. Bu alanım elden çıkarsa, bu alanımı kaybedersem her şeyim gidecek demektir. Sohbetin başında söylediğimiz gibi neyi elde edersem edeyim, hangi üniversiteyi okursam okuyayım, hangi üniversiteyi bitirmiş olursam olayım, eğer ki alanım İslam değil, ayaklarım orada sabit değilse, o diploma, o okuduğum şey bir işe yaramayacak. Bir işe yaramıyor demektir. Çünkü kendi alanımda değilim. O diplomayla farklı alanlarda farklı işler yapıyorum. İşte gördük yakın bir tarihte doktorlar var işin içerisinde, şunlar var, bunlar var, neler, bütün sağlık personellerin içinde olduğu bir çete küçük çocukları adeta öldürüyorlarmış, ölüme terk ediyorlarmış. Onların ölüsünden para kazanıyorlarmış. Şimdi bu diploma niye para etmedi? Çünkü diplomanın sahibi olması gereken yerde değil. Bulunması gereken yerde değil, ayaklarını bulunması gereken yere sabitlememiş, başka şeylerle uğraşıyor. Para, mal, mülk hırsına kapılmış gidiyor. Diğer taraftan işte kimisi makam mevki hırsıyla alanını terk ediyor. Kimisi para pul hırsıyla alanını terk ediyor. Kimisi de ilim sahibi olacağım, sözüm geçsin diye bulunduğu alanı Müslüman, nedir bulunduğu alan? İslam'ı terk ediyor. Şimdi İslam'dan uzakta Müslüman, on tane de diploması var. Ne işe yarar? Bu vermiş olduğumuz örnekteki gibi hiçbir işe yaramaz. Müslüman ta Amerika'dan evet kendisine gelen bütün paraları, yardımları, şunları, bunları, desteği, güveni alıyor, başka yere aktarıyor. Başka kötü yerlere, şer yerlere aktarıyor. Ne kıymeti var bunun Müslüman olarak? Hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Yaptıklarının da Allah nezdinde bir değeri yok. Ve olmadığını da gördük. Olmadığını da gördük.
Diplomamız kıymetlensin istiyorsak, kazandığımız paranın bir kıymeti olsun istiyorsak, ya da bulunduğumuz makam ve mevkinin Allah nezdinde kabul görmesini istiyorsak ayaklarımızı Allah'ın emrettiği alanda tutacağız. O zaman bakın o makam ve mevkiye her gelen Allah, evet senin o güzelliğinden, senin o bulunduğun alanın güzelliğinden faydalandıracak demektir. Oradaki bütün gelene gidene faydan dokunacak demektir. O makam, evet, dertlilere derman olacak demektir. O makam geldiği zaman doktorsun diyelim, hastalara şifa olacaksın demektir. Yeter ki bulunman gereken yeri iyi bil, bulunman gereken yerde sabit kal. Nedir bulunmamız gereken yer? İslam. İslam. İslam kimliği taşıyan hepimizin yapması gereken bu.